Merhabalar arkadaşlar, Coin Servisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Burası yedek kanal sevgili dostlarım. Burada da arada videolar atıp sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şimdi BTC tarafı tekrardan aşağı yönlü salınımlar gerçekleştiriyor. Şimdi önce şu hareketli ortalamanızı kapatalım. Yatay destek direnç alanlarına bakalım. BTC'de aşağıda bizleri bekleyen önemli bölgelerden bir tanesi 19.800, yani 2018 koşusu boğa koşusunun zirvesi arkadaşlar. Hani bu bölgeye kadar salınımlar görürüz. Altında 4 saatlik bazda kapanışlar gelirse iğneleme hareketleri 17.500 dolarlara kadar gelebilir BTC tarafında. Yükselişler için de 22.451 üzerinde günlük kapanış görmemiz gerekiyor. Bakın bu bölgede günlükte denense de üzerinde 2 günlük mum kapanışı yapmayı ne yazık ki başaramıyor ve tekrardan aşağı salıyor. Burada da tekrardan deniyor. Günlük bazda üzerinden kalamıyor ve tekrardan desteğe gidiyor. Böyle güzel yükselişler için dediğim bölge 22.451 üzerinde en az 2 günlük mum kapanışı göreceğiz ki bir sonraki direnç alanımız 23.856 bölgesine kadar BTC tarafında hareketlilik görelim. Ama alan kırılmadığı sürece de BTC'de fiyat aşağı baskılanmaya devam edecek ne yazık ki. Şimdi şöyle yatay destek direnç alanlarını kaldırıp indikatör bazında baktığımızda ise 4 saatlik bazda arkadaşlar tüm hareketli ortalamaların aşağısında konsolide olan bir BTC görüyoruz. Şimdi BTC'nin hareketliliklerine başlayabilmesi için bu alanların tamamını geçmesi gerekiyor. Yani ilk direnç bölgemiz nerede? 21.403'te arkadaşlar. Üzerinde 4 saatlik kapanışlar görürsek bir sonraki ortalaması nerede mesela? 24.000 dolarlara kadar fiyat ufaktan yükselebilir değerli arkadaşlar. Yani bir hareketli ortalama kırıldıktan sonra diğer hareketli ortalamaya doğru genellikle bir hareket görüyoruz BTC tarafında. Ama şu an birazcık zor görünüyor açıkçası. Piyasada hiç hacim yok arkadaşlar. Hacimin olmadığı yerde de fiyat ne yazık ki yükselmiyor. Onun dışında çizgi skolastik RSI tarafına baktığımızda tekrardan sata gitmiş arkadaşlar. Yani ne diyor bana indikatör? Diyor ki kısa vadeli direncin senin 21.400 dolar bölgesi, 21.400 dolar kırılmadığı sürece ben satış baskısı benim üzerimde devam edecek ve bir sonraki destek alanı 19.500 dolar deneyebilme potansiyeline sahibi. Onun dışında çizgi RSI tarafına baktığımızda çizgi RSI'de evet pozitif, yani dipler yükseliyor ama hacim yok arkadaşlar. Bu da fiyatı belirli alanlarda konsolide ediyor. MACD tarafı alda al vermesi bir şey ifade etmiyor. Piyasa çünkü inanılmaz derecede FUD haber var arkadaşlar. CEL tarafında, USDD tarafında, yani çeşitli kripto paralar tarafında sürekli FUD haberler veriliyor. O yüzden ne yazık ki bir süre daha bu bölgelerde yatay gitmeye devam edecek BTC tarafı. Şimdi gelelim günlük bazda ne oluyor arkadaşlar? Günlükte de baktığımızda tüm hareketli ortalamaların altında konsolide olan bir BTC tarafı var. Yani yükselişler için tekrardan hareketli ortalamaların üzerine atması lazım. Mesela burada da ilk alanımız 27.900 dolar bölgesindeymiş. Yani ilk alan, yani 4 saatlikte geçildikten sonra günlük bazdaki hareketli ortalamalara bakarız. Onun dışında Skolastik RSI tarafına baktığımızda Skolastik RSI aşırı satım bölgesinde pozitif alan 20'nin üzeri arkadaşlar. 20'nin üzerine attı mı o zaman BTC tarafında bir dönüş sinyali alabiliriz. O çizgi RSI tarafına baktığımızda arkadaşlar ne yazık ki çizgi RSI'da negatif görünmeye devam ediyor. O da aşırı satım bölgesinde.
devam ediyor. Hani pozitiflik için burada da 30'un üzerine atması gerekiyor. MACD sat sinyalini üretmeye devam ediyor değerli dostlarım. Yani pek fazla yarın da hafta sonu arkadaşlar bu bölgelerde BTC yatay ya da aşağı yönlü fiyat baskılanmaya devam edecek diye düşünüyorum. Onun dışında süper trend tarafına bakalım. Süper trendde ne oluyor? 4 saatte süper trend halen sattı arkadaşlar. Mesela pozitif alan süper trendin üzeri. Bu da nereden geçiyor? 23.235 dolardan geçiyormuş. Buy sinyalini yaktıktan sonra genellikle piyasa ufaktan toparlıyor arkadaşlar. Bu direnç bölgesini de takip etmenizde fayda var. Şöyle günlüğe bakalım arkadaşlar. Günlükte de sat sinyali ne yazık ki üretmeye devam eden bir süper trend görüyoruz. Onun dışında başka hangi indikatörlere bakalım? Bir de Bollinger Bandlarına bakalım. Bollinger Bandlarında ne oluyor? 4 saatlikte Bollinger Bandı tarafına baktığımızda Bollinger Bandı iyice darlaşmaya başladı arkadaşlar. Yani fiyat bir yere doğru patlayacak. Bakın bu bölgelerde de Bollinger Bandı darlaştıktan sonra fiyat aşağı yönlü patlama gerçekleştiriyor. Yani büyük ihtimal hafta sonu da böyle ufak miktarda yatay gider arkadaşlar. Pazartesiden sonra BTC artık tarafını belli etmiş olur. Yani burada da kısa vadeli direncimiz mesela MA20 21.375 dolar bölgesinde. Yani üzerinde kırılım gelirse arkadaşlar bir sonraki bölgemiz 22.740. Yani bu bölgelere kadar yükseliş gelebiliriz. Ama 4 saatlik bazda MA20'nin geçilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Onun dışında günlüğe bakalım. Günlükte de Bollinger Band'ın içine girmeye isteyen bir BTC tarafı var. Şu an tekrardan günlükte kaç gündür? Yaklaşık 3 gündür Bollinger Band'ının dışındayız ve sonunda içine atmış durumda. Burada da 20.100'ler önemli destek arkadaşlar. 20.100 altında kapanış yapmaması gerekiyor. Hele günlük bazda. Hani kırılım gelirse aşağı yönlü çok sert iğnelemeler gerçekleştirebilir BTC tarafı. Zaten haftalık ve aylık baz ne yazık ki negatif görünmeye devam ediyor. Onun dışında şöyle tekrardan günlüğe aldığımda bu ne diye soran arkadaşlarım vardı. Şimdi burada bir ayı filaması var sevgili dostlarım. Bakın bu ayı filaması bayrağın direği kadar genellikle düşüş gerçekleştiriyor. Bakın bu bölgede kırılmış, likidasyon bölgesini kaybetmişiz ve hedef noktası da 17.500 dolarlarda. Hani kesin gelir demiyoruz arkadaşlar ama potansiyel hedef arasında ya da 2018 zirvesi yani 19.800 dolar altında günlük kapanışlar görmeye başlarsak bir sonraki likidasyon bölgesine kadar iğneleme hareketleri görebiliriz değerli dostlarım. Bu haftalık kapanış çok önemli. Haftalıkta çok önemli bir seviyedeyiz. Bunlarda da sizlere yayınlardan bahsetmiştim arkadaşlar. Şöyle haftalık bazda hareketli ortalamaya baktığımızda BTC tarih boyunca hareketli ortalamasının altında gün kapatmamışlar. Ya haftalık bazda kapanış yapmamıştı. Bakalım haftalık kapanışımız pazartesi günü mesela 22.350 dolarlarda MA200'ümüzde geçiyor. Haftalık bazda altında kapanış gelecek mi gelmeyecek mi hep birlikte önümüzdeki dönemlerde göreceğiz değerli arkadaşlarım. Şöyle kısa bir bilgilendirme videosu atmak istedim açıkçası. Akşam yayınımız olacak değerli dostlar. Canlı yayında tekrardan kapanışı yaparız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.